Dostlar bir araya gelip engelli aracı aldılar. İşte örnek haberimiz.
Biz bir grup gönüllü olaraktan Mavi Kapak kampanyasından sonuç alamadığımız için biz kendi aramızda engelli skuter almaya karar verdik.
Mavi Kapak kampanyasına katılıp engelli aracı almak istediler ama ne yazık ki umduklarını bulamadılar. Yeterli kapağı topladılar ama ne kimse onlara engelli aracı verdi ne de kendilerine yol gösterildi.
Biz kendi aramızda engelli skuter almaya karar verdik. Bunu birçok sosyal medyada olsun, yazılı basında olsun duyurmaya çalıştık insanlara. Böylece daha fazla kişinin katılımını sağlamış olduk.
Evet.
Şimdi e, bunun için Konya Ereğli'de ikamet eden Soner Başandaç'a bir e, akülü engelli skuturu aldık. E, bu sosyal yardım için sosyal medyadan, e, medya mensuplarından bu e, duyurumuzda bize yardımcı oldukları için çok teşekkür ediyoruz.
Biz oraya gidiyorduk anne.
Sosyal medya ve yazılı basınla seslerini duyuran Ulusoy çifti toplanan yardımlarla almış oldukları engelli aracını Ereğli Doğalegözlü Mahallesi'nde ikamet eden ve akrabaları olan Soner Başandaç'a hediye ederek çifte bayram yaşadılar.
Biz oraya gidiyorduk. Değil mi?
Herkesin bu şekilde yardım e, kampanyasını yapmasını istiyoruz.
Biz oraya gidiyorduk.
Yani en azından Mavi Kapak kampanyasından sonuç alamayan arkadaşların o mavi kapakları toplayıp da e, bir sonuç elde edemedikleri zaman hüsrana uğramamaları için e, en azından orada sarf ettikleri enerjiyi bu şekilde bir enerjiye sarf ederlerse e, sonuç alınabileceğini bizler vasıtasıyla görmüş olur.
Biz oraya gidiyorduk ya.
Kürşat Ulusoy, engelli aracı alabilmeleri için yardımlarını esirgemeyen yakın dostlarına teşekkür ederek bu tür yardımların sadece devlet tarafından düzenlenen kampanyalardan beklenilmemesi gerektiğini ve bir araya gelerek hayırlı işlere imza atmanın mutluluğunun büyük olduğunu ifade ederek sözlerini sonlandırdı.
Edutek Bilgisayar sahibi Sayın e, Zülfikar Çelik'e, Konya Bölgesi Tarım Kredi Kooperatiflerinde çalışan arkadaşımız işte ha Hakan Yıldırım'a, e, Mali Müşavir Yasin Özdil'e, Alper Kısa'ya, e, Umut Can Dede'ye, Fulya e, arkadaşımıza e, çok teşekkür ediyoruz.
Kendisine engelli bir skuter hediye edilen engelli vatandaş Soner Başandaç ise yaptığı açıklamasında şunları ifade etti.
İki senedir M S hastasıyım. Kürşat Ulusoy bana bir sürpriz yaptı bu bayram. Çok mutluyum.
Evet.
Allah razı olsun. Yürüyemiyorum, gidemiyorum çarşıya.
Evet.
Bana akülü araba hediye etti. Allah razı olsun kendinden.
Evet, şu an e, alınan arabayla sanıyorum hayatınız daha çok kolaylaştı.
İnşallah e, rahatlıkla çarşıya gidip gelirim. Rahatlıkla.
Değerli izleyenler, yaz saat